Taşımaktadır. Bu vesileyle Kerkük'teki kardeşlerimizin haklı mücadelelerinde yanlarında olduğumuzu bir kez daha ifade ediyor. Bu konunun takipçisi olacağımızı vurgulamak istiyorum. Sayın Başkanım, teşekkür ediyorum. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.
Sayın Şahin, teşekkür ediyorum. Diğer söz talebi İYİ Parti Grup Başkan Vekili ve İstanbul Milletvekili Buğra Kavuncu'ya ait. Sayın Kavuncu, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum, teşekkür ediyorum. Şimdi dün, ondan önceki hafta, bugün belli ki malum konu başlıklarını hep beraber konuşacağız. Şimdi baktığımız zaman bu konu başlıklarına problemin temelinde bir temel mevzunun yattığını görüyoruz. Çok ciddi bir çelişki var. O da nedir? Hukukun yüksek bir ilke değil de işimize geldiğinde kullanabileceğimiz bir araç haline geldiğini görüyoruz tartıştığımız bütün meselelerde. Maalesef bu zaman zaman da parti farkı gözetmeksizin ortaya çıkıyor. Kayyum meselesini konuşuyoruz. Bugün de muhtemelen gündeme gelecek. Kayyum konusunda biz İYİ Parti olarak çok net bir tavır koyduk. Ve meclise bir kanun teklifi verdik. Dedik ki bu uygulama doğru değildir. Bu uygulama antidemokratiktir. Yargı süreçlerini hızlı işletin, somut olarak delilleri ortaya koyun, net olarak varsa bir suç bunu izah edin. Gerekirse o zaman alırsınız, kimse de bir şey söylemez ama kayyum atamayın. Mevcut belediye meclis üyeleri arasından seçim yapılsın, halkın iradesine yönelik bir tavır içerisine girilmesin dedik. İYİ Parti olarak kayyum ilk atandığı günden beri de bizim duruşumuz hep bu yönde oldu. Tabii buradaki hassasiyetimiz başka yerlerde de var. O da nedir? Anayasaya, kanunlara, mevzuatlara, buna da uyulmasını istiyoruz. Aynı kayyum konusundaki hassasiyetimizi burada da gösteriyoruz. Bunu niye istiyoruz? Bu toplumun, bu ülkenin, bu milletin huzuru için istiyoruz. Şimdi dün Demli milletvekilleri ısrarla Kürtçe yemin etti, Kürtçe ifadelerde bulundular. Ve hatta size de döndüler. Bu uygulamayla ilgili mikrofonu kapatmanız konusunda bir eleştiri getirdiler. Uygulamanın doğru olduğunu düşünüyoruz. Ama bu bizim Kürt'te, Kürtçe'ye düşman olduğumuz anlamına gelebilir mi ya? Yani kayyum konusunda böyle net tavır gösterirken Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devleti olmak zorunda. Anayasa var, kanunlar var, yönetmelikler var. Yarın ben Buğra Kavuncu olarak Türkçe dışında başka bir dille eğer konuşmaya teşebbüs edersem benim de mikrofonumu kapatın.
Başka türlü bu işin içinden nasıl çıkabileceğiz? Bu mevzuatlara uymak zorundayız. Buna uymak zorundayız dediğimiz için de hiçbir şekilde o dile, o etnik kökene bizi düşman olarak göstermek veya bunu bu şekilde anlatmaya çalışmak, lanse etmeye çalışmak doğru değildir. Bu bir çelişkidir. Yani hem kayyumla ilgili mevzuatlara uyulsun, demokratik hareket edilsin diyeceğiz. Ama çok basit bir konu. Ya bizim resmi dilimiz Türkçe ve buna da uyalım. Burada da farklı hareket edeceğiz. Bu bir çelişki. Bir başka çelişki, bir başka çelişki. 2 gündür gene bir kreş meselesi konuşuyoruz. Ya kreş meselesiyle ilgili malum kanun 17 yıldır var. 17 yıldır bu kanun akla gelmedi de 31 Mart seçimlerinde belediyelerde ciddi bir hezimet yaşadıktan sonra mı akla geldi? Bu bir çelişki değil mi? Anayasa anayasadır, kanun kanundur, hukuk hukuktur. İşine geleni uygularım, işime geleni uygulamam olmaz. Bakın burada da aynı şeyi görüyoruz. Şimdi bir yeni Cumhurbaşkanlığı kararı çıkmış. Belediyelerin ve iştiraklerinin borçlarına karşılık merkezi idareden aldıkları ödeneklerin kesilmesine ilişkin Cumhurbaşkanı kararı çıkmış. Gene yerel seçimlerde böyle bir yenilgi alındığı için de bu uygulanıyor. Yani bana göre, siyasete göre, duruma göre, şartlara göre, koşullara göre hukuk olabilir mi arkadaşlar? Uygulama olabilir mi? Bu kanun vardır ve uygulanır. Tutacaksın rafta, 17 yıl sonra uygulayacaksın. Bu ülkenin resmi dili bellidir. Kayyumla ilgili yapılan hatalar ortadadır. Bunları kendi partimizin, kendi mensup olduğumuz grubun vesairenin menfaatine göre yorumlamaya, uygulamaya, birilerine hoş görüneceğim diye algılamaya kalkarsak bunun içinden hiçbirimiz çıkamayız. Bir başka çelişki 2019. Ben o zaman il başkanıydım. Bir seçim yapıldı ve seçim iptal edildi. Seçimin niye iptal edildiğini halen bilmiyor kimse. O zaman ilgili genel başkan yardımcısı AK Parti'nin ne olduğunu bilmiyoruz ama kesin bir şeyler oldu diyerek o seçimi iptal etmişti. Oy farkı çok küçük olduğu için. Sonra tekrar seçim yapıldı ve sonucu hep beraber gördük. Bir tarafta bu var.
Sayın Kavuncu, lütfen tamamlayın.
Büyük bir çelişkiyi söyleyeyim size. Bir taraftan bunu yapıyorsunuz. Yani ne olduğunu bilmiyoruz ama kesin bir şeyler oldu diyorsunuz. Bir taraftan da milyonlarca mühürsüz oyu geçerli sayıyorsunuz. Sonra Nasuh Mahruki çıkıp da ya bu Yüksek Seçim Kurulu ile ilgili bir güvensizlik konusundan bahsedince de ya adama gel deseniz gidecek, evine iki tane çocuğun olduğu yere 6-7 tane sivil polis yolluyorsunuz ya. Ya bunların hepsi çelişkidir arkadaşlar. Bakın bu çelişkiler toplumda siyaseti bırakın adalete karşı güvensizliği de inancı da yok ediyor ve herkes maalesef kendi hukukunu yaratmaya başlıyor.
Bir başka önemli bulduğum konu, aslında bu bir ifşa ve itiraf. Nedir? Kim tarafından yapıldı? Almanya'nın bir önceki Cumhurbaşkanı Angela Merkel tarafından. Bakın Merkel kitabında ne yazmış? Ben bunu sabah bir başka haber...
Sayın Kavuncu lütfen tamamlayın.
Malum haber kanallarından biri işte Türkiye Cumhurbaşkanı'na Merkel'den muhteşem övgü. Övgü falan yok. Eğer azıcık Avrupa'yı biliyorsanız veya şöyle söyleyeyim, ben yıllarca uluslararası firmalarda çalıştım. Oradaki o dili okurnazlığı bilirim. Övgü falan yok. Bildiğiniz dalga geçme var. Diyor ki Türkiye'nin eğer Avrupa mülteci sorununun üstesinden gerçekten gelmek istiyorsa oynayacağı önemli bir rol vardı. Bu yüzden bu ülkenin Cumhurbaşkanı'yla müzakere ettim ve Erdoğan'ı sadece mülteci politikasında değil tüm yelpazede rol alabilecek bir siyasetçi olarak algıladım ve mülteci problemine Avrupa'nın başına bela olmaktan çıkardık diyor. Kim diyor bunu? Almanya Cumhurbaşkanı diyor. Nerede diyor? Yazdığı kitapta diyor. Yani ifşa ediyor. Biz diyor Avrupa'ya mülteci akını olmasın diye Türkiye'yi bir mülteci merkezi haline getirdik.
Sayın Kavuncu son kez uzatıyorum. Lütfen tamamlayın.
Hendek ülke haline getirdik diyor. İşte ondan sonra da iltifatlar ediyor. Klasik Batılıların zaten lafıdır. Türklerden bir şey almak istiyorsanız ilk yapacağınız şey iltifat edin. İltifat edin, övün. Ondan sonra istediğinizi alırsınız der. Bu bugün göçmen problemiyle ilgili yaşadığımız problemin Almanya gibi bir devletin eski cumhurbaşkanı tarafından itiraftır. Son değineceğim konu teğmenler konusu. Dün de değindim. Bugün AK Parti grup toplantısında Sayın Cumhurbaşkanımız da konuya değinmiş. Disiplin cezasından bahsetmiş. Yani bunun bir disiplinsizlik olduğunu söylemiş. Gencecik çocuklar bunlar. Bakın iki cümle söyleyeceğim. Şu daha büyük bir disiplinsizlik değil mi sizce? Yaverinin FETÖ'cü çıkmasından sizce daha büyük bir disiplinsizlik olur mu? Ya da silahlı kuvvetlerden 24 bine yakın kişinin FETÖ'den dolayı ihraç edilmesi...
Sayın Kavuncu teşekkür için açıyorum. Lütfen tamamlayın.
24 bine yakın kişinin FETÖ'den dolayı ihraç edilmesinden daha büyük disiplinsizlik olabilir mi? Bir komutan için kendi karargahına esir düşmekten daha büyük zafiyet, disiplinsizlik olabilir mi? Peki bir tarikatın evine üniformasıyla ve resmi aracıyla gidip burada görüntü vermekten çekinmeyen bir amiralin yaptığından daha büyük disiplinsizlik olabilir mi yahu? Bunları görmeyeceksin, hiçbir şey yapmayacaksın bu amirale. Emekli